Şuna bakayım, merak ettim ya.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere başıma gelen paranormal bir olayı anlatacağım.
<laughs> Ya bakayım neymiş.
Şu anda olduğum evin içerisinde olan. Hayatımda geçmişte paranormal birkaç olay başıma gelmişti polislik zamanlarımda. Ama şahsen evde hiçbir şey olmamıştı. Ben bu apartmana taşınalı herhalde oldu 2 ay falan. Birkaç şey oldu burada ve en son olan şey şu anda inanılmaz. Yani halen aklımın almadığı ve bu dün gece oldu. Yani dün sabah oldu. Bunu size anlatacağım. İlk başta ilk olan olayı anlatayım. Buraya taşındım. Taşındıktan bir hafta sonra şu odada, yatak odamda yatıyorum. Gecenin 2'ydi 3'tü hatırlamıyorum. Bir anda uyandım. Ya kabus falan görmüyordum yani, öyle alakası yok. Öyle bir şey sanki birisi beni uyandırdı. Birisi beni tuttu böyle salladı. Uyandım, hayatımda ilk defa olan bir şey böyle. Hayatımda böyle bir şey yaşamadım.
Hepimizin başına gelmiştir.
Uyandım ve inanılmaz bir his. Yani içgüdü var ya. Odada birisi benimle beraberdi. Yani bir şey benimle beraberdi. Kalktım.
<laughs> Masaka gelmişti.
Yatağın üzerinde oturdum. Etrafa bakıyorum çünkü gecenin karanlığında.
<laughs>
Ne oldu lan diyorum kendi kendime. Etrafa bakıyorum, hiçbir şey yok. Karanlık. Kalktım. Işığı yaktım. Şurada bir koridor var. Koridora bakıyorum. Bir şey yok. Ama etrafımda bir şey var hissi var. O artık anlatamıyorum. Umarım anlıyorsunuzdur.
O anlatılacak bir şey değil, doğru.
İnanılmaz bir his. Yani böyle şu anda siz beni izliyorsunuz. Yani görüyorsunuz beni ekranda. Öyle eminlik yani. Öyle bir şey. Bayağı böyle bir ürküttüm yani, öyle diyelim. Neyse, fazla bir şey düşünmedim. Tamam, ben yatıyorum. Geri yatağa vurdum, yattım. Aradan 2 hafta falan daha geçti. Hiçbir sorun yok. Aynı şekilde tekrar yine uyandım. Bak bu benim geçmişimde olmayan bir
Bu kadar kısa sürede olması enteresan.
şey. Birisi beni tuttu salladı sanki, uyandım burada.
Bazen bana da oluyor çünkü bu.
Ya ne oldu
Ve hani şeyden çok emin oluyorum böyle evde biri var şu an. Yani hani hatta ilk aklıma hırsız oluyor tabii. Ama sonra diyorum ki hırsız giremez yani, kolay bir şey değil. Sonrasında yani çok da böyle o tip şeylerden korkmadığım için, daha doğrusu üstüne gitmediğim için de yatıp uyuyorum. Yani rüya olabiliyor. Rüyada işte böyle tam uykuya daldığın anda bir şey görüyorsun aslında ama o... Ya geçen gün mesela biri beni çekti yani mesela. Harbiden ayağımdan tuttu şöyle bir çekti beni. Uyandım, amına koyayım dedim, kesin bir şey var. Elim hemen katanaya gitti falan. Olabiliyor bunlar. Şimdi bunlar okey zaten. Daha önce de Amerikalı Aynası yaşamamışsa böyle şey çok garip gelir. Ben de ilk yaşadığım zamanları hatırlıyorum. Korkuyordum yani. Şimdi normalleşti benim için.
falan. Gene aynı korkuda böyle bir şey.
Etrafa bakıyorum. Hiçbir şey yok ama o his halen var. Yani psikopat bir his. Yani arkadaşlar hayatımda hiç yaşamadığım bir şey. Şu anda konuşurken tüylerim diken diken oluyor. Ben de anlamadım. Genelde hayalet falan şeylere o kadar inanan bir insan değilim. Ama evrende, hayatımızda değişik paralel evrenler falan var ya, o tür şeylere inanan bir insanım. Bir şeyler var yani bizim bilmediğimiz, kimsenin bilmediği gizemler var bizim hayatımızda. Ben bilmiyorum neyin ne olduğunu ama basit değil bence. Kafamızın almadığı şeyler. Yani o artık cin mi işte hayalet mi bilmiyorum ama bir şeyler var orada. Neyse yine öyle baktım. Bu defa açık açık söyledim. Lütfen beni yalnız bırak dedim. Yatmaya çalışıyorum <laughs> falan. Yani böyle açık açık söyledim. <laughs> İngilizce tabii. Lütfen beni yalnız bırak dedim.
Gider misin buradan?
Vurdum kafayı, tekrar yattım. O gün bugün hiçbir sorun olmadı. Ama dün sabah bir arkadaşla beraberdim burada.
Kimleydin? <laughs> Konu oraya dön.
Neyse biz yatıyorduk.
Kimle yatıyordun?
Gecenin saat 4'e geliyordu. Bilmiyorum 3.45, 3.50 o zamanlar diyelim. 4'e geliyordu. Sabah 4'e geliyor. Bir baktım bir ses geldi. Sanki yere bir metal bir obje düşüyor. Aynen böyle ting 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 ses geldi. O beni uyandırdı tabii. Arkadaşım da uyandırdı. Baktım dedim ki bu neydi ya dedim. Ne oldu falan. Hani sersem uyanırsın ya. Arkadaşım da bana bilmiyorum evet o neydi falan dedi. Ben de bilmiyorum dedim. İkimiz sersemiz daha. Neyse vurduk kafayı, tekrar yattık. Hiçbir şey düşünmedim ben. Sabah oldu, arkadaşlar beraber gittik bir kahve aldık. Kahvemizi içiyoruz falan. Kahvemizi içerken arkadaşlar, kahve şu şekilde elimde. Bir baktım bilekliğim elimde değil. Şu. Herkes bilir benim bu eski partnerim. Hayatını kaybetti. Trafik araba devriye esnasında öldürüldü bir tane kötü adam tarafından. Onun anısına ben bu metal bilekliği takıyorum ve 4 yıldır kolumda bu şekilde. Arkadaşlar baktım bu elimde, kolumda yok. İnanılmaz bir şey. Yani ben bunu normalde hiç çıkarmam. Tek çıkarttığım zaman havalimanında geçerken çıkartıyorum ama çıkartmada nasıl arkadaşlar? Yani sert bir metal bu, böyle zorla açıyorsun. Kolunu, bileğini çıkartıyorsun oradan. Takarken takıyorsun. Bastırıyorsun böyle. Kapalı pozisyona getiriyorsun. Bu kapalı pozisyon. Baktım yok. Allah Allah dedim. Dedim vay dedim lan o düşen obje herhalde benim bileklikti. Ki yani bu hiç mantıklı gelmedi bana. Bu bilekliğin benim kolumdan kendi kendine düşmesinin imkanı yok. 4 yıldır kolumda böyle bir şey yok. Yani ben bile çıkarken zorla çıkartıyorum. Böyle bir şey. Gittim yatağımın yanına. Yatağımın altında bileklik. Yatağımın altında. Hazır mısınız en çılgın kısmına?
Bilekliği aldım. Bileklik kapalı pozisyonda. Aynen gördüğünüz şekilde.
Yani bir yere takılıp da açılma ihtimali yok demek istiyor yani.
Bak konuşurken tüylerim diken diken oluyor. Bileklik bir şekilde kendi kendine bileğimden çıkıyor ama kapalı pozisyonda. Yani şimdi bazılarınız mesela şey diyebilir, hacı sen mi uykuda sen rüyanda çıkarttın, kapattın, yere attın diyebilirsiniz bunu. Öyle bir şey olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Hiçbir şey yapmadığım bir şey hayatımda. Arkadaşlar göstereyim ben size bak çıkartmayı. Çıkartacağım. Çıkartmak için ben bunu çekmem gerekiyor. Ve zorla bu şekilde, bu açık pozisyonda. Hatta ben biraz daha fazla açıyorum genelde. Çünkü biraz daha açmam gerekiyor. Hah. Bu açık pozisyonu. Görüyorsunuz. Ve ben koluma takarken şöyle takıyorum. Ve bastırıyorum buradan. Zor yani, kolay değil. Ve şu şekilde sıkı bir şekilde kolumda çıkması imkansız. Kendi kendine imkansız. Ben kendim çıkartmam gerekiyor. Yani kendi kendine takılıp da hani yatıyorsun da yastığa takıldı, çekildi falan çıktı. Tamam hadi öyle oldu diyelim. O zaman yere düştü değil mi? Nasıl geri kapandı? Kendi yani yere düşüp de kapanması imkansız. Şuradan 35. kattan atarım bunu aşağı. Yere herhangi bir şekilde değse bile kapanmaz yani. Bildiğin demir bu. Elinle sıkmak zorundasın. Böyle bir olay başıma geldi. Ve gerçekten bayağı ürküttü beni. Dedim ki ya Allah Allah bu ne falan dedim. Acaba Jamie benim bunu giymemi istemiyor mu? Takmamı istemiyor mu? Kendi kendine sordum böyle. Hatta dün gece şey bile söyledim. Hani Jamie dedim, eğer sen buradaysan bunu takmamı istemiyorsan herhangi bir sebepten dolayı söyle takmayayım artık dedim. Yani söyle derken yani tekrar çıkar kolumdan. Anlarım falan. Tabii bu gece <laughs> sabah uyandığımda herhangi böyle bir şey yoktu. Ama çok böyle ürkütücü bir şey ya. Böyle garip bir şey. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunun açıklaması sizce neler? Tekrar diyorum. 4 yıldır kolumda herhangi bir şekilde çıkmamıştır.
Bence kamera koy, kamera. 7/24 kaydetsin.
Bu da korkutucu ya.
7/24 kaydetsin. Bütün odayı gece görüşlü bir şey al. Böyle tam tepeye mepeye bir açı koy. Bütün odayı o paranormal aktivite mi ne vardı ya film. Onun gibi o açıdan çeksin.
Yeşil yeşil filtreli.
Çok sert bir madde yani demir kendi kendine çıkmaz.
Ha.
Ve kapalı pozisyonunda olduğu zaman yani çıkması imkansız. Bak şu anda çekiyorum.
<sighs> Çıkması imkansız. Herhangi bir şekilde. Ama kendi kendine geceleyin kolumdan çıkıyor.
Ey Abraham ben geldim <laughs> ben demiş.
Yere düşüyor.
Ya
Yatağımın altına giriyor.
bu arada bir ara Masaka ile konuşacağım. Diyeceğim ki eve kağıt yazdım bir not. Onu diyeceğim bak yeri burada. Bunu bana bir söyle diyeceğim.
Şu kapalı pozisyonda. Ve tekrar bir şey göstereyim size.
Ben bıraktım abi işte senin eve.
Bıraktın değil mi sen?
Senin evde bir yerde var. Eğer bulunması gerekirse o gün ben söyleyeceğim yerini. Şu an kimse bilmiyor.
Tamam ama onu bulması lazım yani. Hani şey yapması, yerini bilmesi.
Tamam, ben, hani, gidileceği gün söyleyeceğim.
Ha.
Şu an söylemiyorum.
Açtım bunu. Ulan kırmayalım da. Kapalı pozisyona getireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki
38. saniye bak abi. Ha, şimdi neler buldunuz bakayım. 36 mı dedi biri? Ne dedi bakayım? Arkaya bakıyorum.
ilk olan olayı anlatayım. Buraya taşındım. Taşındıktan bir hafta sonra olan olayı anlatayım.
Hiçbir şey yok.
Olan olayı anlatayım.
Ya yalandan sıkmış değil mi?
Olan olayı anlatayım.
Ben mal gibi bakıyorum.
Olan olayı anlatayım. İlk başta ilk olan olayı İlk başta
Aynaya bak ya. Ne diyorsunuz oğlum? Yok hiçbir şey ya. Amına koyayım.
ilk olan olayı anlatayım.
<laughs>
Başta ilk olan olayı anlatayım. Başta ilk olan olayı anlatayım.
Ya. Siktirin gidin lan. <laughs> Ben de bir şey oluyorsa bu kadar kişinin aynı anda bir şeyleri görmesi mümkün değil. Gölge var. Ya oğlum bak inanıyorum da bir <laughs> defasında bir dakika bakacağım.
Oldu. Bunu size anlatacağım. İlk başta ilk olan olayı anlatayım. Buraya taşındım.
Aha harbiden gölge varmış lan. Bak tam şuraya tam şuraya bak.
<chuckles> Harbi lan bir şey kıpırdadı orada.
Taşındıktan bir hafta sonra şu odada, yatak odam.
Dur.
Buraya taşındım.
Bak gördün mü?
Olayı anlatayım. Buraya taşındım.
Hop.
Taşındık.
Abo. Abo.
Lan yoksa?
Açıklayın lan bunu. <laughs> Demek ki o arkadaş hala evde olabilir. Hani orada duruyordur. Salonda oturuyordur. Kolunu kaldırmıştır falan. Hemen hemen tribe girmeyin lan. Kedidir kedi. Siz ne düşünüyorsunuz bu tip mevzularda? Yani böyle sürekli izlen...
Determinist inancı.
<laughs> Concordi sen ne düşünüyorsun bu? Yani yaşadın mı hiç böyle bir şey, benzer bir şey?
Ben yaşadım canım benim. Ben karabasan da yaşadım. İşte mesela bir dakika şu ağzımdakini yutabilir miyim?
Yut yut. Düşünmüyorum. Düşünmemeye çalışıyorum daha doğrusu mu diyorsunuz?
Mesela bir keresinde abi odada böyle uzanıyorum.
Ben biraz uzak duruyorum, evet.
Aniden kafamda böyle bak bir çığlık sesi duydum ama hani dışarıdan gelen bir ses gibi değil. Bildiğin sanki ben bağırmışım gibi içeriden böyle yoğun bir çığlık sesi duydum. Ve ayağa fırladım korkudan. Lan dedim ne oluyor hani kafayı mı yedim falan. Bayağı çok garip bir deneyimdi ama o kadar. Yani küçük Yo, uyanıktım, aniden bir çığlık sesi duydum.
Uyuyor muydun? Anlamadım.
Kalktım ayağa. Etrafta bir şey yok. Kafamın içinde bir ses yankılandı. Olabilir. Beyinde böyle komplikasyonlar yaşanabiliyor.
Ya Allah ben de çok yaşadığımı düşünüyorum yani. Hani çokça kez oluyor ama bende şey var, hep öyle duydum. Hani bu tip olaylarda korkmamak, aksine üstüne gitmek, işte böyle ne bileyim. Benim mesela hayatımı etkilemiyor şey olarak. Yaşıyorum, yaşamıyorum. Koskoca evde tek başıma yaşıyorum çoğu zaman. Bir sürü şey oluyor. Adım sesleri duyuyorum bazen mesela. Gidiyorum bir kontrol ediyorum evi. Hani hırsız var mı ya bağlıyorum. Hep hırsız olacağından değil de anla. Ama önceden de yaşıyordum.
Korkar insan.
Kendi aramızda şuna da çok inanıyorum. Kendi aramızda çok fazla bu tarz konuları konuştuğumuzda mutlaka akşamında bir şeyler yaşıyorduk. İşte artık beynin oyunu mudur o nedir? Herkes o gece bir şey...
E, tabii meyilli oluyor ister istemez.
Tabii meyilli oluyorsun yani. Daha çakraların açılıyor. Daha böyle bir şeyler olsun diye bekliyorsun mesela. Tık diye bir ses geliyor oradan. Onu bir şeylere yormaya başlıyorsun. Garip yani. Beyin oyunu çok oluyor.
Tabii abi.
Ama sık sık yaşadığım şey evet bir silüet yani. Bir insan, bir şey, bir gölge. Arkamdan bir şey geçti. Bir şey önümden bana dürttü. Böyle bir dokundu, temas etti gibi birçok anım var hatırladığım ama nedir bilmiyorum yani. Hani.
Ben mesela karabasan anımı her saniyesiyle hatırlıyorum yani. Çok net hatırlıyorum hem de. Uyuyordum. Yani normal böyle işte bir misafirliğe gitmiştik yengemlere. Uyurken böyle elimde çikolata ekmeğim vardı hatta böyle ekmekli yere yatılmaz falan denir ya karabasan gelir diye. Çikolata ekmeğim vardı. Aniden uyandım. Göğsümde böyle biri baskı, bildiğin böyle yani karnıma oturmuş. Boğazımı sıkıyor. Kim var göremiyorum. Karartı var orada.
Karabasan zordur ama ya.
Yani nefes alamıyorum falan. Koridorda uyanığım bu arada. Annem geçiyor koridordan görüyorum. Böyle ses çıkarmaya çalışırsın çıkmaz. Diye böyle ıkındım çıkmadı sesim falan harbiden. Çok travmatik bir şeydi. Çok garipti. Ama işte açıklamasını öğrenince böyle şeylerin korkmayı bırakıyorsun yani.
Evet. Ya şu chatte korkanlar var, gerilenler var. O yüzden çok konuyu devam ettirmeyeceğim de. Ya olabiliyor. Bir soğukkanlı olmak lazım, korkmamak lazım. Bir Bismillah diyeceksin. Ondan sonra odağını değiştireceksin. O kurulu şekilde kalırsan baya baya yani hayal de görmeye başlayabilirsin. Yani şizofreniye bağlarsın bir noktadan sonra.
Tabii, beyin daha da meyillenir yani ister istemez öyle şeyleri görmeye çalışır.
Rüya kısmı başka bak. Benim de rüyalarımda ben çok derin rüya gören bir insanım. Gerçekle rüyayı ayırt edemiyorum uyanana kadar yani. Uyandığım an çokça kez ben böyle 3 ayda 4 ayda bir net. Böyle Allah'ım sana şükürler olsun rüyaymış. Böyle mutlu gülerek hani rüyaymış falan diye bağırdığımı da biliyorum yani. Çok derin uyuyorum ve çok derin rüyalarım var. Artık hani ölümlüsü bilmem çok güzelleri de oluyor mesela. Aşırı güzel rüyalar görüyorum.
Yayın mı gitti lan?
Ya yine mi gitti ya?
Düzelmiş hemen ya. Bir, yok bir gitti geldi galiba hemen.
Ha.
Ha tamam.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bugün internette bir gariplik var ha.
Evet.
Al şimdi bak bunu bir şey yoracaksın mesela şimdi. Allah Allah ya, bugün bir gariplik var internette. Başım ağrı girdi vallahi. Tamam oğlum, bu kadar bu kadar korkmayın oğlum la. Bir de dalga geçmeyin böyle şeylerle. Bak demedi demeyin. Böyle şeylerle çok dalga geçmeyin. Ben hiçbir zaman dalga geçmedim.
Yani.
Tecrübem de yok bununla ilgili ama dalga geçen çok arkadaşlarım vardı. Var böyle 2-3 kişi biliyorum. İsimlerini söylemeyeyim şimdi. Şunu söyleyeyim, artık dalga geçmiyorlar. Yani
Benimkinin cooldown'u ne kadar kaldı abi sence?
bilmiyorum. Bence yani kendi kararın. Bence geçme.